Videolu Ansiklopedi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videonun konusu, origami. Origami, Japonca katlama anlamında oru ve kağıt anlamında kami kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelmiş, katlanmış kağıt anlamına gelen geleneksel kağıt katlama sanatıdır. Origami, temelde makas ve yapıştırıcı kullanmadan, kağıdı sadece katlayarak, çeşitli şekiller oluşturma sanatıdır. Tarihten günümüze, origaminin başlangıcıyla ilgili kesin bilgiler olmasa da, ilk olarak kağıdı icat eden Çinliler tarafından icra edildiği söylenmektedir. Japonya'ya Budist rahipler tarafından getirildiği düşünülen origami, gelişimini burada tamamlayıp ismini de Japoncadan almıştır. Kağıt Çinliler tarafından M.Ö. 250'de bulunmuştur. Bu yıllarda sadece zenginlerin uğraştığı bu sanat daha çok dini törenlerde ve hediyeleri kaplamada bir zenginlik gösterisi olarak kullanılmıştır. Kağıdın yaygınlaşması ve fiyatlarının uygun hale gelmesiyle, origami daha fazla insana ulaşmaya başlamıştır. 17. yüzyılda halk arasında eğlence şeklini almış ve gelişmeye devam etmiştir. 1900'lü yılların başlarından itibaren Japonya'da okullarda öğretilmeye başlanılmış ve çocukların matematiksel zekalarının gelişimine büyük katkıda bulunmuştur. Aynı sanat insanların yeteneklerini keşfetmelerine yardımcı olup bir şeyler üretebilmenin hazzını sunmaktadır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da origami, sanatsal anlamda büyük gelişme kaydetmiş, artık sadece çocukların değil her yaştan insanın ilgisini çekmiştir. Günümüzde ise bu sanatla ilgili sergiler, atölyeler, kurslar ve çeşitli faaliyetlere ulaşmak oldukça kolay hale gelmiştir. Şimdi biraz da origami türlerine değinelim. Klasik origami türü. Genellikle tek parça kağıdın katlanmasıyla yapılır. Bu türde at, kuş gibi hayvanlar yapılabildiği gibi çeşitli eşyalarda yapılabilir. Modüler origami türü, parçalı origami olarak da bilinen bir türüdür. Birbirine benzeyen parçaların birleştirilmesiyle oluşturulur. Klasik origamideki somut hayvan ve eşya gibi nesnelerin aksine üç boyutlu geometrik nesnelerin yapılmasında kullanılır. Kullanılan parça sayısında herhangi bir sınır yoktur. Aynı parçaların yerlerini değiştirerek birden fazla geometrik şekil elde etmek mümkündür. Islak katlama origami türü. Bu origami türü, gerçeğine uygun doğal görünen hayvan motifleri elde etmek için kullanılır. Kağıda şekil vermek kuruyken oldukça zordur. Islatılan kağıt daha kolay şekil alır ve daha natürel şekiller elde edilebilir. Günümüzde çok daha fazla çeşidi ortaya çıkan origaminin bilinen diğer türleri, mimari origami, kirigami kağıt kesme sanatı ve pop-up origamidir. Oluşan yeni türlerde genelde kesme ve yapıştırma serbest bırakılmıştır. Bu videoda origamiyi kısaca anlatmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz, YouTube algoritmalarında üst sıralara çıkabilmemiz için, kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.